Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel başkanlığındaki heyet, Kuşadası'nda alışveriş merkezlerinde koronavirüs önlemleriyle ilgili denetim yaptı. Türkiye genelinde sağlık için hepiniz için sloganı ile başlayan denetimler Kuşadası'nda aralıksız devam ediyor. Kuşadası Kaymakamı Saadettin Yücel, beraberinde Kuşadası Emniyet Müdürü Mehmet Ali Berksoy, Kuşadası İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mustafa Karagöz, Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Süvari ve meslek kuruluşlarının temsilcilerinin katılımıyla bu kez alışveriş merkezlerini denetledi. A V M'lerdeki tüm mağazaları tek tek dolaşan ve vatandaşlarla da görüşen Kaymakam Yücel, sosyal mesafe, maske ve hijyen konularında uyarılarda bulundu.